Merhaba arkadaşlar. 30 Aralık Perşembe gündüz İzmir tahminleriyle sizlerle birlikteyim. İzmir'de 7 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte 7'li plase, ikinci koşuyla birlikte başlayacak olan altılı ganyan heyecanında ben kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de videomu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında Maiden 9 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için son çıkmış olduğu ilk koşudaki üçüncülüğünü çok beğendiğim ve bugün de Mustafa Çekiler'de etkili koşacak olan 3 numaralı Hattuşa isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 9, 4 ve yukarı Arapların 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Erhan Aktüler'de piste çıkacak olan 3 numaralı Ayduru isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Görkem Ölçek'le piste çıkacak olan 5 numaralı Madam 50 isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Çetin Ogüler'de piste çıkacak olan 7 numaralı Kuşi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 11 3 yaşlı Arapların 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 3 numaralı Boğacan isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Hüseyin Şimşek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Orçun'un Kızı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Muhammed Mirmik'le piste çıkacak olan 8 numaralı Kayaların Fatih isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 4. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise Maiden 9 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Sinan Özel'le piste çıkacak olan 2 numaralı Baba Cerceri isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert çift olaraksa bugün Mehmet Kader'se ilk kez piste çıkacak olan 1 numaralı Ankara isimli safkan önereceğim arkadaşlar.
Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7'de 9, 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı son çıkmış olduğu iki koşuda kazanma başarısı gösteren ve bugün Muhammed Mirvik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Aşan Baba isimli safkanı vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım son çıkmış olduğu ilk koşusunda ölçü almadığım ve bugün Halil Kaplan'la piste çıkacak olan 7 numaralı Utkucuk isimli safkanı vereceğim. Buranın sürprizini ise Atakan Cemdar'la piste çıkacak olan 8 numaralı Oğlum Mişa isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 7, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 7 numaralı Last Chance Lady isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek mesaj rakip olaraksa Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 1 numaralı Innovation isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise satış 1'de 10, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 1 numaralı Black Swap isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim İzmir yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.